Evet, üç kutu düştü Kadir'e.
Ah.
Allah'ım, bir golden pen lütfen.
O
Patlatıcı fena değil. Bıçak fena değil.
savaşçının ruhu.
Şansa bak.
Hadi.
Flogiston iyi lan, iyi.
Flop.
İyi. Fena değil.
Hay sokacağım proje ya.
üç kutu.
Ah.
Aa, boya düştü. Şansa bak. Karemici. Barabaş. Rescue Ranger. Orijinal. Orijinal düştü lan.
O.
Soldier roket atarı. Ne kadar şanssız bir adam ya. Kadir görüyor musun? Şanssızım ben.
Ulan yine iki kutuya.
Emir fena değil.
Ebedi ödülün bir kill.
Ya.
Dalga kıran.
Kadir şanssızım görüyorsun değil mi? üç kutu.
Gerçekten baş. O.
Bu adam alacak avusu bak izle.
Sivriletilmiş ne düştü?
Almadı.
Ona da orijinal düştü. Ona da orijinal.
Buna da orijinal düştü.
<coughs> Evet. Beyler.